Herkese günaydın. Sabah sabah nereye gidiyorum? Sağlık ocağına gidiyorum. Aşımı olacağım. Sağlık ocağı yakın diye normal şap taktım. Çünkü hava çok sıcak. Böyle birazcık minnoş görünmeye başladı. Herkes uyuyordu. Hemen çıkayım dedim. Sare bir daha peşime takılmasın. Çünkü merdivenden inip çıkacağım. Hem de sabah sıra olmaz. Hemen işlemlerimi yapıp eve döneriz. Kahvaltı yaparız. Sizlerle yürüyelim. Aşağıya kadar. Bizim Instagram adresimiz çalınmıştı. Engellerseniz bir de şikayet ederseniz hesap kapansın. Yeni Instagram adresi açtık. Gene aynı Sevimin Yuvası ailesi. İnsanları kandırmak için storyler paylaşıyorlar. Yani Allah Allah yedirmesin. Çok dolanıyor zaten dolandırıcılar etrafta. Kötü yani. Sare ile olsaydım inemeyecektim. Şimdi hemen hızlı hızlı indim. Dün de zaten tüm gün iş yerindeydim. Annem Sare ileydi. Bir minnoş kedi geldi, minnoş. İnerken bile terledim. Ne oldu? Diyorum ki bir şey eksik. Unuttum. Maske almayı unuttum. Neyse oradan isteriz. Ne yapalım? Aceleyle çıktım Sare uyanmasın diye.
İndik merdiveni. Sağlık ocağı yakın zaten. Sağlık ocağına geldim. Bütün aksilikler beni buluyor. Aşının son kullanma tarihi dün bitmiş. Ay, bana tarih veriyorsun, en azından hani kaydediyorsun. Bari bilgi ver ki boşuna gelmeyeyim. Bir daha pazartesi ya da çarşamba gideceğim. Terledim zaten. Şimdi eve gidip iş yerine geçeceğim. Yunus sıkışmış. Hızlıca soluk soluğa kaldım. Sıcak çarptı. Midem bulandı. Vallahi. Neyse üstüm giyinik de bir şal takarım.
Bacaklar tutmuyor. Hızlı hızlı çıkayım dedim. Akbilim yanımda olsaydı direkt geçecektim de. Akbilim yanımda yok. Minnoş, sana yemek vermediler mi? Bende yok yemek ama peşime takılırsam verebilirim. Ah ah. Sıcak. İnerken iyiydi de çıkarken zor. Terledim ya. Az kaldı da. Ah. Nasıl çıktım? Şimdi eve gireyim. Bakayım Sarış uyuyor mu? Uyanıksa onu da götüreceğim. Babası dedi. Vallahi ben öldüm bittim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.